Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün size çikolatalı kruvasan yapacağım. Çocuklar, gençler çok seviyorlar. Bunun için gerekli olan malzememiz bir paket yaş maya, bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt, bir bardak gene yağımız, sıvı yağımız ve bir yumurtanın akını ayırdım. Sarısı burada duruyor. Daha sonra üstüne sürmek için onu da ekliyorum. Spatula yardımıyla bunları karıştırıyorum. Bu arada pardon şeyi unuttum. Bir kaşık da şekerimizi sepeliyoruz mayalanması için. Evet, mayamızı spatulamızla karıştırıyoruz. Erimesini sağlıyoruz. Evet, mayamız eridi. Bunun üzerine daha öncesinden hazırladığım burada altı su bardağı unumuz var. Ama yine dengeli ve ölçülü koyacağız. Çünkü un değişkenlik gösterebilir. Süz, ben bunu elekten geçirip eledim. Birinci bardağım, ikinci bardağımı koyup bir boza kıvamına getiriyorum tekrar. Bu arada unun içine de tuz sepelemiştim. Unutmayın tuz atmayı da. Evet. Gördüğünüz gibi bir boza kıvamına gelecek bu. Üstüne gene üç su bardağı suyu ekleyeceğim. Ve bırakacağım öyle kendi kendine mayalansın. Bir on dakika kadar bekleteceğiz bu şekilde. Şimdi olduğunu düşünüyorum. Evet. Şimdi tekrar birinci bardağımı sepeliyorum. İkinci bardağımı sepeliyorum. Ve üçüncü bardak. Totalde beş bardak oldu. Şimdi bunu bu şekilde bırakacağız. Bir on beş dakika kadar bekleyecek. Ve böylelikle kendi kendine birazcık mayalanmış olacak. Evet, e, unumuzu dökmüştük. Unumuz on beş dakika sonra üstü çatlak çatlak oldu. Alttaki e, şeyimiz mayalandığını gösteriyor. Şimdi karıştırmaya başlıyorum.
Yavaş yavaş içe içe unu toplamaya çalışıyorum. Elimle biraz şöyle karıştırarak boza kıvamında bıraktığımız ve üstüne un döktüğümüz zaman o çatlak çatlak haline geldiğinde kendi halinde on beş dakika mayalandığını gösteriyor bize. Evet, unumuz yeterli gelmediği için tekrar takviye un yapacağız. Önceden hazırladığım unumdan gene sepeliyorum. Unun cinsine göre, yoğunluğuna göre farklılık yaratabiliyor demiştim. Evet, şimdi karıştırmaya başlıyorum ve hamuru topluyorum. Evet, hamurumu topladım. Gayet ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi mayalanması için bunu streçleyeceğim ve mayalanmak üzere bırakıyorum. Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi hamurumuz kırk beş dakika kadar bekledikten sonra mayalandı. Ee, şimdi havasını alacağım. Tabii bu mayanın bu şekilde olmasının tek sebebi az evvel size söylediğim gibi, biliyorsunuz boza kıvamına getirmiştik, on beş dakika bekletmiştik ya. Buradaki bu hamurdaki püf noktamız bu. Şimdi bu hamurun havasını şöyle bir hafif alıyorum. Çok güzel bir hamur oldu. Ele yapışmayan, yumuşak, çok kıvamlı bir hamur. Ve bunu tezgahımın üstüne, un koyduğum tezgahımın üstüne alıyorum. Evet, hamurumu tezgahımın üstüne aldım. Ve şimdi e, hamurumu hafif bir unla şöyle içe içe yapıp yuvarlak bir form vereceğim. Daha sonra da hamurumu eşit on parçaya böleceğim. Gördüğünüz gibi hamur yumuşacık ve çok kıvamlı oldu. Evet, yuvarlak bir hamur elde ettim. Bıçağımla ortadan ilk önce ikiye ayırıyorum. Daha sonra eşit beş parçaya bölüp yuvarlak bezeler yapacağım. Elimle yoğurarak yuvarlak bezeler yapıyorum.
Evet, on tane bezemizi şu şekilde pasta tabağı büyüklüğünde açtım ve üst üste yerleştirdim. Bu son bezem. Böyle elimle de açabildiğimi söylemiştim. Zaten yağlı bir hamur olduğu için merdane kullanmadan da açabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Pasta tabağı büyüklüğünde açarsanız hamurlarınızı hafif de unlarsanız hamurların yapışmamasını sağlar. Zaten birazdan erimiş tereyağıyla üst üste hamurlarımızı birleştireceğiz. yüz elli gram kadar tereyağını erittim ve bununla her yerini hamurumuzun yağlıyoruz. Diğer hamurları da üst üste koyacağız ve buzdolabında yağı donana kadar bekleyeceğiz. Birinci katımızın yağını sürdük. Hemen ikinci hamurumu alıyorum. Üstüne kapatıyorum. Dediğim gibi muntazam bir hamur açmanıza gerek yok. Bakın dikdörtgen hamurlar bile yapmışım. Şöyle yayıyorum. Tekrar ikinci katımın ham hamuruna yağımı, tereyağımı sürüyorum. Mis gibi tereyağı koktu şu anda. Ve bu şekilde on kat hamuru tamamlayacağım. Evet, şimdi son katımızı da koyuyoruz hamurumuza. Durduğu yerde de hamur mayalandı. İlla tereyağı olması şart değil. yüz elli gram katı yağ da kullanabilirsiniz. Ben bu tarifte tereyağı kullandım ama şart değil. İsterseniz siz evde katı yağınız varsa onu da eritip kullanabilirsiniz. Evet, son yağ katımızı da yağlıyoruz. Ve bir tepsiye alıp buzdolabında yağ katılaşıncaya kadar bekleteceğiz. Daha sonra da şeklini vereceğiz. Buzdolabına hamurumuzu koymuştuk ve yağı dondu. Şimdi tekrar tezgahımın üstüne ters çeviriyorum. Ve elimle şekil veriyorum. Merdane ile biraz açıp yuvarlatacağım. Yağlı bir hamur olduğu için rahat rahat açılabiliyor.
Amacım birazcık yuvarlak yapabilmek. Çünkü üçgenler yapacağım. Olabildiğince yuvarlak yapmaya çalışıyorum. Sigara böreği sarar gibi içine çikolata koyup saracağız çünkü. Olabildikçe yuvarlattım. Ruletiniz varsa ruletle, yoksa hamur kesme bıçağınızla ortadan ikiye ayırın. Daha sonra dörde bölün ve göz kararı eşit parçalar çıkarmaya çalışın. Daha sonra bunların ortalarına ufak kesikler atıyoruz ki rahat sarabilelim diye. Evet, şimdi kestiğimiz hamurların içine çikolatalarımızı sürüyoruz. Birer kaşık bütün hamurumuza çikolatamızı koyduk ve şu şekilde sarmaya başlıyoruz. Aynı sigara böreği yapar gibi sarıyoruz. Şöyle kenarlarını bastırıyorum ki çikolata içinden çıkmasın diye. Hamurumuz bekledikçe daha da güzel bir kıvam aldı. Piştiğinde de kat kat bir hamur olacak. Evet, e, kruvasanlarımı hazırladım. Yumurtalarını sürdüm. Fırın tepsisine yağlı kağıdın üstüne dizdim. beş dakika fırınımı ısıttım. yüz yetmiş beş derecede pişene kadar bekleyeceğiz. Evet, kruvasanlarımız fırından çıktı. Biraz içini çekti. Test etmek için size şöyle parçalayacağım. Oldukça güzel oldu ve kat kat ayrılıyor, görüyorsunuz. Afiyet olsun. Eğer beğenirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.